Berrak öğretmen öğrencilerine konu tekrarı amaçlı bir sınav yapmıştır. Bu sınavda 25 tane denklem sormuştur. Öğrenciler her doğru çözdüğü denklemde 4 puan alacak, yanlış çözdüğü denklemde ise 1 puan kaybedecektir. Sınavda sınıfın birincisi olan Gamze tüm soruları cevaplayıp 85 puan almıştır. Buna göre Gamze'nin kaç tane soruyu doğru cevapladığını gösteren denklemi soruyor. Burada ne var? Bakın detaya dikkat. Doğru cevaplara x diyecekmişiz. Tamam. Doğru sayısı x ise yanlış sayısı ne olacak? Geriye kalan 25 sorudan çıkaracağız. Toplam 25 soru vardı. X tanesi doğruysa yanlışlar 25 eksi x olacak. Buradan da puan hesaplayacağız. Her doğru için 4 puan alıyordu. O zaman 4x yapacak. X tane doğru olduğu için. Yanlışlardan çıkaracağımız için eksi olacağı için çıkarma yapacağım. Toplam kaç yanlışı var? Bakın 25 eksi x. Onu o zaman 1 çarpı 25 x'i x olarak yazacağız. Bu da 85'e eşit olacak. Artık buradan cevabı bulabiliriz. 4x eksi 25 eksi x olacak. Buradan da cevabın C şıkkı olduğunu görebilirsiniz. Aşağıdaki tabloda bir kitap fuarında iki farklı bölümde duran standların kiralama ücretleri verilmiş. Bu fuarda katılımcılardan sabit bir ücret ve o gün stand kaç saat kiralandıysa onun ücreti alınmaktadır. Bir yayın evi iki bölümden de eşit süreli stand kiralamıştır. Bu yayın evi iki stand için eşit ücret ödediğine göre standların kaçar saat kiralandığını veren denklem nedir? Bakın ücretler eşit, süreler de eşit. Bize neyi soruyor? Kaçar saat. O zaman süreler eşitse ben her ikisine de x saat diyeceğim. Sonra birinci yani A için hesaplama yapacağım. Öncelikle girişte 500 verecekti. Sonra her saat için 25 verecekti. Yani 25x. B ise girişte 400 verecekti ve her saat için 35x ödeyecekti. Buradan da bunların zaten ücret olarak eşit olduğunu söylediği için eşittir yapıyoruz ve cevabı buluyoruz. 500 artı 25x olacakmış. Bakın C ile B çok benziyor ama cevabımız B şıkkı oluyor. Aşağıdaki kitaplıkta aynı uzunluk ve genişlikte raflar verilmiştir. Bu raflara aynı genişlikte kitaplar yerleştiriliyor. İlk rafa 7, ikinciye 5 kitap yerleştiriliyor. İlk rafta boş kalan kısım 120, ikincide 170'tir. Bu kitaplardan birinin genişliğini veren denklemi soruyor. O zaman ben bu denkleme bir tanımlama yapacağım. Bu kitaplardan her birinin genişliğinin x olduğunu farz edelim. Birinci şeklimizde, birinci rafımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kitap olduğu için buradaki genişlik 7x artı 120'ye eşit oluyor. İkincide de 1, 2, 3, 4, 5 kitap olduğu için 5x artı 170 oluyor. Bize bunların eşit olduğunu söylüyor zaten. Buradan da eşitlersek 7x artı 120 eşittir 5x artı 170 buluyoruz. Buradan da baktığımızda cevap C şıkkı oluyor.
Aşağıda eşit bölmelere ayrılmış bir çubuk ve çubuğa iplerle bağlı özdeş kefelere konmuş kütleler görülüyor. Bu düzeneğin dengede durması için kütleler ile destek noktalarına olan uzaklıkları çarpılıp bulunan değerler eşitleniyormuş. Yani şundan bahsediyor. Bakın burası 2 birim uzaklıkta. 2 kere 24 48. 8 olan 1 birim uzakta, 8 kere 1 8. 10 olan 4 uzakta, 4 kere 10 40. Bak burası 48, burası da 48. Bundan bahsediyor. Bize de buradaki denklemi soruyor. O zaman hemen başlayalım. Sol tarafta ilk ne var? Bakın 6 var. Ne kadar uzakta? 1, 2, 3, 4 birim uzakta. O zaman 4 çarpı 6 artı. X artı 2 ne kadar uzakta? 2 birim uzakta. 2 çarpı x artı 2 eşittir. Sağ tarafta ise sadece 40 var ve 1 birim uzakta. 1 çarpı 40. Düzenlersek 4 kere 6 24 artı 2x artı 2 eşittir 1 kere 40 40. Evet, aradığımız cevap 24 artı 2 çarpı x artı 2 eşittir 40 olacak. Şıklara bakıyorum. Nerede? Bakın D şıkkında doğru cevabı buluyor. Aşağıdaki dikdörtgen biçimde bir oyun halısı verilmiştir. Fatih dikdörtgen alanının L köşesinde duran çember bloğu, yani şuradaki mavi bloğu 5 tam tur çevirerek M'ye kadar getiriyor. Yani şuradaki mesafeyi M'ye kadar geliyor. Bunu 5 kez çevirerek çarpı 5 diyorum. Çarpı 5 deyince x'e benzedi. 5 kez yazalım hatta. 5 kez. Tamam. M köşesinde duran çember bloğu, yani turuncuyu da 4 tur çevirerek N'ye kadar. O zaman buradaki kırmızıyla gösterdim. Şimdi gösterdiğim mesafe de turuncunun 4 kez dönmesi kadar uzaklıktaymış. Buraya da 4 kez diyorum. Oyun halısının çevresi 360 cm olduğuna göre x'in kaç santimetre olduğunu veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Fark ettiyseniz işaretlediğim yerler biri kısa kenar, biri uzun kenar. Demek ki mavi bana kısa kenarı, kırmızı bana uzun kenarı verecek ve bunların çevresini bulurken her birinden 2 tane kullanacağım. Hemen önce bir çevre hesaplayalım. Kısa kenarı şöyle hesaplayacağız. X artı 1 ya. Neydi çevre? 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi zaten 3 olarak verilmiş, çarpı x artı 1 çarpı ne diyeceğiz? 5 kez döneceği için çarpı 5 kez diyeceğiz. Buradan da işlem yaparsak 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30 çarpı x artı 1 kısa kenarımız. Uzun kenarı da buradan aynı yöntemle bulacağız. Hatta biraz daha yukarı alayım oku. Çok sildim. Şöyle şuraya alayım. Ne yapacağız? Yine 2 çarpı 3 çarpı 2x artı 3 çarpı bu sefer kaç tur atacak uzun kenar için? 4 tur. Bunu da yaparsak 2 kere 3 6, arkadaki 4 ile çarpı 24. 24 çarpı 2x artı 3 de uzun kenarımız. Ne dedik? Bunların toplamının 2 kez alacağız. Çünkü 2 tane kısa, 2 tane uzun kenar var. O zaman buradan da işlem yaparsak 2 çarpı Yukarıdaki kısa kenarımız 30. 30 çarpı x artı 1. Uzun kenarımız 24. 24 çarpı 2x artı 3. Bu çevre neye eşitti? Zaten soruda vermişti. 360 diye şuradaymış. Evet. 360 diyeceğiz. Bu da bize cevabı verecek olan denklem olacak. Yani çevreyi bulduk. 2 ile çarptık. Yani kısa kenarla uzun kenarın toplamını 2 ile çarptık. 360'a eşitledik. Şıklara baktığımızda B şıkkı doğru cevap oldu. Aşağıdaki tabloda Ankara'dan hareket eden KLMN araçlarının saatteki ortalama hızları verilmiştir. Yukarıda KLM araçlarının Ankara-İstanbul arasında kaç saatte aldıkları verilmiştir. Buna göre Ankara ile İstanbul arasındaki mesafeyi kilometre cinsinden veren aşağıdaki denklemlerden hangisi yanlıştır? Her araç için bulacağız, bir tanesi dışarıda kalacak. Önce isterseniz yukarıdaki hızları bir hesaplayalım. Bakın K için saatte ortalama L aracından 20 kilometre daha hızlı gidiyor. L'ye ne demiş? Bakın X demiş. O zaman K aracımız X artı 20 hızda gidecek. L aracımıza zaten X demişti. M aracı içinde K aracından 60 fazla. Yani X artı 20 idi. 60 fazlası ne olur? X artı 80 olur. Tamam, bunu bulduk. Artık çözebiliriz. K aracıyla başlayalım. Bakın K aracımız Ankara, K aracı burası. 4 saatte gitmiş. O zaman mesafe nedir? 4y'dir değil mi? Bu da neye eşit olacak? 4 çarpı, yani şöyle 4'ü burayla çarpmayalım. Şöyle yolumuz y olacak. Y eşittir 4 saatte. Her saatte ne kadar gitmişti K aracı? X artı 20 gitmişti. Yani yol eşittir 4 çarpı X artı 20 olabilir. Şıklara bakıyorum. Bakın A şıkkı yol eşittir 4 çarpı X artı 20. A şıkkı olabilirmiş. L aracına geliyorum. L aracı için hesaplama yapacağım. Yani Y eşittir. Hızı neydi? X. Kaç saat? 5 saat. O zaman Y eşittir 5x de olabilirmiş. Bakın bu da B şıkkında var. M aracı ise ne yapıyor? 2,5 saat gitmiş. Yani yol eşittir 2,5 çarpı M aracının hızı için ne demiştik? X artı 80 olabilir. Bakıyorum o da C şıkkında var. C de olabilir. Ne diyoruz? D şıkkı olamazmış. Aslı özdeş kaseleri iç içe koyduğunda ard arda olan her iki kasenin tabanları arasındaki dik uzaklık birbirine eşittir diyor. 3 farklı model vermiş. Bu kaselerin yükseklikleri şekilde verilmiştir diyor. Buna göre x bilinmeyenini santimetre cinsinden veren denklem nedir diyor. Bakın önce şu ana şeklimizi incelediğimizde 54 olduğunu iletmiş. Bakın burada bir detayı dikkat edeceğiz. Bakın bunlar hep yarım değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane iç içe girmiş kase var. Bir tane de tam kase var. Bu tam kasenin boyunu zaten en sonunda vermiş. Burası neymiş? 3x artı 2.
Biz neyi bulacağız? O zaman yarım kaselerin ne kadara denk geldiğini bulacağız. Bunu yaparken de ikinci şekilde üçüncü şekil arasındaki ilişkiye bakacağız. Bakın şuradan ele aldığımızda bu alt tarafın 3x artı 2 tam bir kase olduğunu biliyoruz. Geriye kalan ikisi ise iç içe geçmiş kaseler. O zaman ben 7x artı 6'dan bir kaseyi çıkarırsam, yani 3x artı 2'yi çıkarırsam bu ikili grubun yüksekliğini bulurum. Buradan da cevabını buluruz. Yapalım, parantez açacağız. 7x artı 6 eksi 3x eksi 2 olacak. Bak eksi içeri dağıtıyoruz. İşlem yaparsak 7x'ten 3x çıkarsa 4x, 6'dan 2 çıkarsa 4. Bu bulduğumuz 4x artı 4 şuradaki ikili kasenin toplam yüksekliği. Şimdi sorumuza geldiğimizde ana şeklimize ilkine geldi. Bunları da hep ikili gruplara ayıracağız. Burada kaç adet ikili grup var? 3 adet ikili grup var. Her biri 4x artı 4 olacakmış. Tamam, artık yazabiliriz o zaman. Bir tane ne var? Tam tabak. Yani 3x artı 2. 3 tane de ikili grup var. 3 tane de 4x artı 4 var diyeceğiz. Bu neye eşit olacakmış? 54'e. Bu olabilir. Seçeneklerden biri bu. Bakıyorum şıklara. Evet, A şıkkında bulduk. Mesela bu olmasaydı ne yapardık? Bu sefer 4x artı 4'ü de 2'ye bölerdik. 2x artı 2 ya. Bu da bir tabak olurdu. Bu sefer birer birer değerlendirirdik. Birer birer değerlendirseydik de 3x artı 2 yine sabit kalacaktı. Bu sefer 6 tane tekli tabak olacaktı. 6 çarpı 2x artı 2 eşittir 54 olacak. Mesela cevabımızda, şıklarımızda bu olmasaydı ikinci ihtimal bunu deneyebilirdik. Bir kitaplığın rafına dikdörtgenler prizması biçimindeki eş kitaplar dizilecektir. Kitapların sadece bir yüzünde kitap ibaresi bulunmaktadır. Kitap ibaresinin bulunduğu yüzün uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğundan 10 fazladır. Hemen önce bu bilgimizi kullanalım. Diyor ki şuradaki kısa kenar x ise yüksekliği 10 fazla, yani x artı 10'dur. Hatta şu dalgaları sileyim. Buraya da ne diyor? X artı 10'dur. Bunları kullanacağız. Ardından birinci görseli tanımlamış 18 taneyi dikey olarak koyduk. Boşlukları vermiş. Sağdan 15, yukarıdan 11. İkinci görselde kitapları farklı şekilde dizmiş. Bu sefer yukarıdan 12, sağdan 4 boşluk var diyor. Buna göre kitap ibaresinin bulunduğu, şu en alt cümleyi okuyorum. Kısa ve uzun kenar uzunluklarını veren denklemleri soruyor. Burada iki farklı görselle verilen ölçülerle kütüphanemizin iki farklı değerini hesaplayacağız. İlk olarak kısa kenarlara bakalım. Birincideki kısa kenara bakacağım. Bu yüksekliğe ne demiştik? X artı 10. Bir de burada 11'lik boşluk var. O zaman ne olacak? X artı 10 artı 11 olacak. Bunu da düzenlersek x artı 21 olacak. Yani buradaki yüksekliğimiz x artı 21.
Birinci yüksekliğimizi bulduk. Bir de genişliğimizi bulalım. Bakın bunların her birine x demiştik. 1, 2, 3. Kaç tane var demiş. Bakın soruda 18. Yani genişlik 18 tane x. Bir de buradaki boşluk 15. Burası da x artı tabii 18 tane x. Şöyle düzeltelim. 18 tane x bir de 15 dedik. Tamam. Birincinin yüksekliğini ve genişliğini x'ler türünden bulduk. Geleceğiz ikinciye. Yine aynı mantık. Önce yüksekliği bulalım. Kitaplar yan durdukları için bu kenarlarına x demiştik. 4 tane x. Bir de yukarıda 12'lik boşluk varmış. 12. Yatay genişliği ise şunların her birine ne demiştik? X artı 10. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane x artı 10. Bir de yanında ne varmış? 4 santimetrelik boşluk varmış. Tamam, bakın bütün şartları bulduk. Bunları eşitleyeceğiz ve denklemlerimizi yazacağız. Önce kısa kenarları eşitleyeyim. Soldaki ihtimalde x artı 21'di. İkinci tarafta ise 4x artı 12 idi. Geçiyorum. Uzun kenarları eşleştiriyorum. 18x artı 15 eşittir 5 çarpı x artı 10 artı 4. Bakın bunları açıp işlem yapmanızı istemiyor. Sizden hangi denklem olduğunu sorduğu için bu şekilde bırakıyorsunuz. Hemen önce kısa kenarlar daha kolay bulunur gibi görünüyor. Bir bunu bakalım şıklardan. Kısa kenara bakın şurada C şıkkında x artı 25 eşittir 4x artı 12 demiş. C galiba cevap. Ama yine de uzun kenar içinde bakalım. Bir tarafı 18x artı 15, 18x artı 15, diğer tarafı 5 çarpı x artı 10 artı 4. Evet, çok küçük görünüyor ama cevabı bulmuş olduk. Sorumuzun cevabı C şıkkı.